metni konusundaki düşüncelerimizi, eee anayasa değişikliği ile ilgili düşüncelerimizi bazı sorular da sordu. Eee Sayın Genel Başkan, eee olabildiğince ayrıntılı şekilde eee Sayın Başkanı e, bilgilendirdim. Eee Türkiye'nin eee demokrasiye ihtiyacı var. Dayanışmaya ihtiyacı var. Var olan sorunlarını aşmaya ihtiyacı var. Eee bu çerçevede eee Sayın Genel Başkan arkadaşlarıyla e, evet. görüşecek. Biz kendi düşüncelerimizi e, bütün ayrıntılarıyla Sayın Genel Başkan'a aktardık. Teşekkür ederim Sayın Genel Başkan. Evet Başkanım. Sayın Genel Başkan çok teşekkür, teşekkür ediyorum. Biz de e, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanına ve e, heyete teşekkür ediyoruz ziyaret için. Bazı sorularımız vardı. Onları sorduk. E, ayrıntılı olarak e, cevaplar aldık. E, ve e, aldığımız cevaplar çerçevesinde biz de yetkili kurullarımızla değerlendirmeler e, yapacağız. Tabii Ata İttifakı'nı oluşturan diğer siyasi partilerin genel başkanlarıyla ve Sayın Sinan Ogan'la da e, bu toplantıdan önce değerlendirme yapmıştık. Sonrasında tekrar e, yine değerlendirme yapacağız ve kısa zaman içerisinde e, Türk kamuoyu ile görüşlerimizi paylaşacağız. Ben de tekrar Sayın Genel Başkan'ı ziyaret için teşekkür Millet ediyorum. Sağ olun. Arkadaşlar.